Hepinize kişi bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Tabii ki de Poppy Granny. Hadi hemen başlayalım. Ben de oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Hiç oynamadım.
Amin.
Hadi sizle birlikte oynayalım. Ha, bu arada.
Amin. Hadi bittiği zaman hemen oynayacağız.
Ondan zaten video çekiyorum. Arkadaşlar. Abi siz de geliyor. Görseller bayağı bir güzel. Bu arada hızlı koşabiliyoruz. Biliyor musun? Ben İngilizler ve şey diye yazıyorum. Söyleyeyim bir. Scary Teacher. Scary. Arkadaşlar, Scary Teacher değil mi bu? Scary Teacher. Wow! Scary Teacher. Scary Teacher. Wow! Buradayım. Çok iyi bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar, orada durabiliyoruz ve bizi görmüyor. Böyle bir şey yok. İki daha. Oha, kırılmıyor. Video çekiyorum, video çekiyorum, dur. Arkadaşlar, nasıl kırılmıyor yukarısı? What the? Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Ben önce Granny oyunları yükledim. Önce oyunlar yükledim. Ben böyle bir şey hiç tahta hammer lazım ya. Granny ses yapıyorum. Granny. Granny! O dişler ne? Gerçek misin Granny'cim? Granny, bir dişlerine bakabilir miyim? Scary Teacher dişi. Arkadaşlar, o nasıl vurdu? Bu arada nasıl vurdu o? 3 daha. Arkadaşlar, nasıl bir şey bu? Arkadaşlar, oyunda ben şuradan geçiyoruz. Tahta falan şey, o şey kırılmıyor yukarısı. Demek ki oyun bozuk.
Orada Granny yine altıma yapa yapa geliyor. Katil palyaço. Böyle bir hızlı gidiyoruz. Çok iyi bir şey bu. Speed. Nasıl yani? Silah tamamlarsak ona vurursak ne olur? Kalk ala bir da kalk diğer internete kalk kalk yine Coca-Cola şey var. Acaba bu nedenle Hammer. Net K. Terminator değil mi bu? Terminator. Arkadaşlar bir tane Terminator'da bir tane bölümünde hani iskeletler vardı ya o yerde, onu yapmışlar. Onun kaplamasını yapmışlar arkadaşlar. Hani vardı ya Terminator'u izleyenler şu an o bölümü bilirler. O bölümü arkadaşlar. İzleyenler bilir. Silah parçasını da bilirler arkadaşlar. Silah parçasını hemen burada bu açtı mı? Hızlı gittiğimiz için burada hızlı gidiyor. Arkadaşlar bu çok iyi bir oyun. Elimizde yok arkadaşlar gibi görünüyor. Ama aslında var. Granny. Granny'cim. Granny sen nereye? Nasıl spawnlanıyorsun? Arkadaşlar gitmiş eğilmiş Granny eğilebiliyor. Arkadaşlar bir tane oyununda da zaten şöyle bir bug vardı. Oyunda şey bu eski, çok eski bir sürümü vardı. Granny orada bug yaparak da eğilebiliyordu. İçinden geçebiliyordu arkadaşlar. Öyle bir bug vardı. Scary Teacher. Öyle bir bug vardı arkadaşlar. Gerçekten. Granny'nin de bir bug'ı vardı. Öyle öyle. Granny? Puppet Granny. Şuna bak. Arkadaşlar ses yapmamamız lazım. Ses yaparsak. Şşş. Ben şu kapıyı kırayım. Burada ilerletin. Granny. Granny'cim gelebilir misin? Granny. Hanımefendi. Granny. Hanımefendi değilsin Granny.
O zaman eminim bugün sonunda beğenirsen çok
Granny hızlı olduğu için, çok hızlı. Flash gibi olduğu için kapıları da flash gibi açıyor.
Şurada da bir oyuncak var.
Bu nedir?
Kız çocuğu var mı acaba?
Bilmiyorum.
Yani bu herhalde o amaçla konmuş.
Şimdi şundan bahsetmeyi çok istiyorum.
Vay. O Çin'den bir tapınaktan kalma bir hemen onun arkasında ikinci Abdülhamit döneminden kalma nişanlar ve zarfları.
Nasıl yapıyor arkadaşlar bu? Granny. Granny'ci.
Bu nereden geldi?
Kafamı döndüremiyorum.
Bir daha sor. Çin'den.
Elimdeki şey kaybol.
Çin.
Şu çok kötü bir şeyler oluyor.
Vay. Burada değil mi?
Bir İçinden bunu almış gelmiş.
Şu an oyun çıldırdı.
Bu da şeyden.
Televizyon izleyin. Palyaço var.
İnanamıyorum.
Karto palyaço.
Evet.
Karto palyaço var arkadaşlar.
Midye mi?
Hadi çok güzel hadi.
Dur tamam, bitiriyorum ya. Şimdi bir Granny'yi inceleyelim.
Sohbet etmek istiyorum.
Granny'cim.
Finalde edeceğiz. Ya bunları sohbet edebiliriz.
Granny'cim gelme be. Granny, ben seninle uğraşmak istemiyorum.
Toplamış. Objeler, heykeller.
Acaba o şey size parçasını ben düşürmüş olabilir miyim arkadaşlar?
Var yani tarih
Düşürmüş olabilir. Yoksa takmış da olabilir.
Hindistan'dan getirdim.
Şimdi
Bir Hindistan seyahatinden geldi o
kapı kilitli.
Atlar, atları çok seviyorum.
Hatta
O yüzden Türk böyle Amerikan atları da var, Hint atları da var.
Güzel.
kapan koyduk terbiyesiz.
Evet.
Bilmiyorum yani sadece dikkatimi çekti mi diye. Şu <laughs>
Start! Start! Hayır!
Sırasında geldi.
Start da varmış arkadaşlar.
İçerisinde kırdım
Start da varmış. Granny, Granny!
Çocuğu dansa ben kalkabilir mi?
Sence
<laughs>
Ev sahibi komik biri mi aynı zamanda?
ev sahibi ama bunu sen de
5 ay son ay.
Aa, nasıl yani?
5 ay son ay.
istediğini söyle.
Arkadaşlar bu eski bölüm galiba.
Bu ev sahibinin kendi şakası mı?
Bir meş kısa da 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 be meş kısa da da da. Bir meş kısa da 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 da
Biliyorum. Çünkü böyle köklerine bağlı. Tarihten.
Bu arada orada Granny var. Gerçek Granny'e benziyor lan. Kişi. Gücek Granny arkadaşlar. Palyaço Granny. Arkadaşlar. Vur bana. <laughs> Bu çok game over. Çok komik. Hadi, hadi görüşürüz.